Çocuklar Hagi Wagi gelmiş.
Hani ben de sessiz oldum.
Hagi Wagi gelmiş çocuklar.
Basadım var. Basadım. Basadım. Öptüm sesi. Hayalletim dudum. Öptüm seni. Hayal ettim. Samaşık güllere dolaştım. Öptüm seni. Hayal ettim dudum. Öptüm sevdim. Hayal ettim.
Çocuklar size ne getirdim? Çikolata. Alın bakalım. Güzel mi tadı Fatma Hulusi? Afiyet olsun.
Çilekli. Hmm. Oha. Erik dalı gevrektir, amanı basmaya gevrek, aklı basmaya.
Kesin diyorum size sesinizi. Burada benim kafam şişti. Çocuklar Hagi Wagi gelmiş.
Hani ben de sessiz oldum.
Hagi Wagi gelmiş çocuklar. Tamam sessiz olun.
Sessiz ol.
Çikolatanızdan almaya geldim. Kafamı şişirdiniz bir de. Bu ne ya? Çalıyorsunuz bir saattir.
Vermeyeceğim. Yok şimdi.
Çocuklar çikolatanızı almaya gelmiş.
Hayır anne.
Çocuklar ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum.
Çocuklar Hagi Wagi orada. Bizi bekliyor galiba. Git Hagi Wagi, neden geldin buraya? O çikolatadan almaya geldim. O çikolatayı bana verin. Aa, çocukların çikolatası. Çocuklar çikolatanızı almaya gelmiş.
Hayır.
Git Hagi Wagi buradan. Git. Çabuk git. Gitmeyeceğim tabii ki. Çikolatayı almadan hiçbir yere gitmem. Çocuklar ne yapacağız?
Bulamam.
Vuralım mı? Kaçar mı? Öldürelim onu o zaman. Hadi. Çarpın. Vur.
Ama orada değil.
Vur, kapının orada vurun. Vur. Fazla gitmeyin, gelin buraya. Fazla gitmeyin. Zarar verebilir, gelin. Vur. Vur. O da size vuruyor. O da size vuruyor çocuklar.
Aa, anne.
Aa, Fatma'nın bacağına vurdu.
Aa, yine orada.
Fatma buraya gel biraz. Gel gel yanıma gel. Çocuklar ölmedi, gitmiyor bu ya. Ne yapacağız? Biraz daha vurun.
Anne, bunu topu atalım.
Yok, top olmaz. Elinizdekinden vurun. Çikolatanızı saklayın, alamasın. Ha, vur. Vur bir daha. Patladı gitti. Tamam gitti. Gitti çocuklar.
Öldü.
Evet gitti.